Enişte?
Allah canını almasın ya. Oğlum giyiniyor, manyak mısın ya?
Enişte durumlar acil.
Ah Allah. Geç şöyle. Ne oldu yine? Ne oldu? Anlat.
Sude ile buluşacağım.
Ulan vallahi sen de hiç vakit kaybetmiyorsun ha. <laughs> Aferin.
Yok yok. Bu sefer o geldi.
Vallahi mı lan?
Dün gece geldi. Ben böyle biraz böyle aklını çeliveri gibi oldum emme. Hindi buluşacağım ya. Tam bir bağlayıveren diyorum.
Oğlum bağla.
Bağla ama yardımın gerekiyor.
İyi şunu anlıyorsun ya. Yani eniştesiz bir şey yapamayacağını. Ben şimdi sana taktikler vereceğim. Benim cümlelerimle işi bağlayacaksın zaten. Hiç merak etme yani.
Çok sağ ol ya. Neyse ben berbere gideyim de şu saçları bir fırlatayım.
Oğlum sen salak mısın lan? Geri zekalı. Anlatmadım ki daha. Anlatmadan nereye gidiyorsun Kemal?
Ya vallahi doğru diyorum. Heyecandan ben de karıştırıverdim. Anlat sen anlat. Berbere sonra da giderim fırlatmaya.
Aptal. Hiç bana benzemiyorsun. Hiç bu huyların hiç bana benzemiyor. Bay bay. Oğlum çok sıktık lan. Nefesim kesildi. Şimdi elinin sakat olması çok iyi zaten. Oradan yürüyeceğiz. Tabii canım. Hiçbir kız böyle sakat ele dayanamaz yani. Kızlarda böyle şey vardır. Ay canım duygusu gelişiktir kızlarda. <laughs> Çok güzel bir şey.
Allah.
Aklıma gençliğim geldi. Ben bu sakat elden var ya <laughs> çok yürüdüm.
Vallahi mı?
Sus, sus.
Lan. Beni bak Esma. Bütün bu uğursuzluklar o uğursuz Hüsnü'nün yüzünden olup durur.
Hem bizim evin yanmasıyla adamın ne alakası var? Bizim evi o mu yaktı sanki?
Ya bana bak. Bana Hüsnü'yü müdafaa edip durma. Bu Hüsnü'den ben kurtulmadıkça benim bu köyde rahat yok.
Beni bak. Şimdi kahveye gidivereceksin ya sen.
He.
Heh, orada kendine mukayyet oluver. Bak tansiyonun oynayıp durur.
He.
Sonra beynin kanar. Uğraştırıp durursun sonra. Heh.
İyi hadi ilaçık su dök bakalım. Lan! Hüsnü'den harika yandın lan be! Öf be! Yaktın lan! Şşş! Kanacık beyin mi kaldı? He, hepsi haşlandı gitti. Üf!
Dur lan tamam.
Ötekine dök, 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 dök.
Tamam tamam dur. Aman bende de sanki beyin mi kaldı?
Allah canını almaya ya. Lan kafama dök kafama!
Tamam tamam. Heh, dur. Dur dur dur.
Oh!
Oo. Oh oh oh.
Dök, dök, dök.
Nurten ablan nerede kız?
Vallahi bilmiyorum. İşim var dedi gitti.
Allah bu nereye kaybolup kaybolup duruyor arkadaş ya?
Ay bilmiyorum enişte ya. Hem zaten biliyorsun yani. Bilsem de unutuyorum.
Bana bak kız. Sen akşam beni Niyazi'nince niye ablan dürttün bayım?
Aa, dürtmüş müyüm?
Hı.
Vallahi hatırlamıyorum.
Kamuran, salağa yatma. Karşında eniştem var. Kaçın kurasıyım kız ben? Kül yutar mıyım? Anlat bakayım niye dürttün?
Ya ne bileyim ben ya. Hem abamla Niyazi arasında ne gibi ilişki olabilir ki? Abam evli sonuçta.
Aa, aban evli mi ya? Hiç haberim yok ya. İnsan düğüne çağırır kız. <laughs> Kız sen salak mısın? Abam evli diyor ya. Allah Allah, abam benimle evli zaten biliyorum onu. Allah.
He, sen de evli işte. Geçmişten gelen bir ilişki olduğunu sanmıyorum yani. Köy küçük, aynı köyün insanları. Hani gençken böyle bir arkadaş olmuş olabilirler. Ama bu normal arkadaşlıktır. Yani sonuçta yaşıtlar değil mi? Senin sandığın gibi bir şey yok yani.
Kız ben ne sandım, ne dedim ben zaten? Sadece dedim ki niye dürttün dedim. Bir kamyon laf ettin, beynimi bitirdin ya. Vallahi sen adamı delirtirsin ha Kamuran. Üf, tamam neyse, öf. Ben gidiyorum şeye meydana, araçlar orada. Söylersin ablana. Kenara çekil. Çekil.
Ay abo. Anam gene ağzından kaçırıveriyordum ya. Tüh. Allah kahretmesin. Allah'ım ya.